Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz bu aklınızdaki kişinin hayatında bugün size dair neler olmuş, neler düşünmüş, bilinçaltında neler var, neler yaşıyormuş, hangi kararları almış, şöyle bir detayına bir bakalım istedim. Evet, bildiğiniz üzere bunlar kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp gelsin inşallah hayatlarınıza. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Şimdi o güzel enerjileri gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun inşallah diyerek bakalım önce enerjilerinde bugün şu anda, tam da şu anda neler düşünüyor, neler oluyor hayatında, sonra da devam edelim. Tabii sizler de bu arada alma verme dengesini korumak adına bir beğeni, bir yorum, bir de abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz canlarım. Evet, bakalım neler söyleyecek. Sizler buraları geçebilirsiniz. Direkt açılıma da gidebilirsiniz. Benimle birlikte uyumlanmak isterseniz de devam edebilirsiniz canlarım. Evet, bakalım neler söyleyecek. Şöyle neler düşünmüş, aklından neler geçmiş, hayatında neler oluyor, hangi kararları almış görelim. Bu arada burada 10.000 abone olduğumuzda 2 saat canlı yayında olacağım. <clears throat> Hediyesiz olarak sizlerin soru ve cevaplarını yanıtlayacağım. Tabii 10.000 abone olmanız gerekiyor ve çekilişle canlı yayınıma katılan 2 kişiye de özel seans hediye edeceğim canlar. 10.000 aboneye ulaştığımız zaman. Evet, bakalım bilinçaltında neler var, neler söyleyecek bize. Şöyle olaylar, enerjiler, döngüler nelermiş bir de onu alalım. Sonra da tarot kartlarımızdan alacağım.
Evet. Neden açık? Düşüncesi, duygusu, eylemi neymiş? Ne düşünmüş? Görelim bakalım. Duygusu, <clears throat> eylem planları nelermiş, neler yapacakmış, neler geçmiş aklından, hangi kararları vermiş görelim bakalım. Evet, kartlarımızı oluşturdum canlarım. Hemen başlayacağım. Şuradan bir başlayalım bakalım ne söylüyor. Uzak ufuklar ya bir seyahat düşüncesi var ya da aranızda mesafe varsa bu durumu aşırı derecede düşünüp belki bir yola çıkma, belki oraya gitme, o benim ruh eşim diyor. Bunun farkına varmış anlaşılan. Ve çok kaygılı. Nasıl giderim, nasıl yaparım ruh eşime, diğer yarıma ve hayatımda her şeyi hani böyle bir anda yok etmek istiyorum, dağıtmak ve bu durumun dışına çıkmak istiyorum. Fakat bunu nasıl yapacağımı da çok bilmiyorum. Kaygılı, endişeli aynı zamanda. Ana kadın <laughs> ve yaratılış dedi. Şimdi ana kadın annesi olabilir, eşi olabilir. Anlaşılan önüne bir seti kurmuş, engeli de kurmuş. Evet, burada bir de ana erkek var ya da diğer ruh eşinden ve kurbanla geliyor. Şimdi şu bir gerçek. Burada kişi diğer yarısını gerçekten çok özlemiş. Olduğu yerin dışına çıkmayı çok istiyor. Bu mesafeleri sonlandırmak. Arada işte duygusal bir mesafe ya da siz ona duvarlar ördüyseniz artık bunun bitmesini isteyen ama bunu nasıl yapacağını bilemiyor. Çok kaygılı aynı zamanda.
Kendi özelliğini, kendi yaratılış tarzıyla beraber bir de kurban zihniyetinde. Hani aslında bu durumun en mağduru benim. Olmaması gereken şeyleri yaşadık biz. Ya da benim hayatımda şu an ben bir şeyleri düzeltemiyorum. O benim ruh eşim. Ana kadın, ana erkek veriyor çünkü. O benim diğer yarım. Ya da burada annesi babası, bunlar engel oluyor. Fakat kişi hayatının içindeki bu durumun dışına çıkmayı çok arzuladığı bir durum söz konusu güncelinde. Bakın ürkekle geliyor. Diyor ki güvenmekten ve incinmekten çok korkuyor. Bu yanılsama onu endişe içinde kilitli tutuyor. Sevgisini gösteremiyor. Burada kaygılıydı zaten. Bu da bilinçaltında korkularından bahsediyor. Ve kaybolmuş. Diyor ki seninle tanışmak beklenmedik bir şeydi onun için. Tüm dünyasını değiştirdin. Eski benliğini unuttukça kendisini kaybolmuş hissediyor diyor ki burada duygu yoğunluğu çok baskın geliyor ve göremiyor dedi. Bağlantıyı ne kadar toksit bir hale getirdiğini tam olarak göremiyor. Çünkü tek bildiği bu. Mevcudundaki durum ona hizmet etmediği halde hala orada bulunması durumu toksit bir hale getiriyor. Yani burada bu kadar korkularım var ve onun ruh eşi olduğunu hisseden biri var. Fakat ne yapıyor? O durumun dışına çıkamıyor. Onu engelleyen unsurlar var demek ki. Her şey ilahi planlamayla gerçekleşir. Yaşamın anlamı ve seninle olan bağlantısını keşfetmek için harekete geçiyor. Yani burada sistemin bir müdahalesi var. Yani sen çıkmazsan biz seni çıkartmasını biliriz diyen bir durum var burada ve kişi bunun farkında. Ben burada durdukça, ben burada kaldıkça biliyorum ki hayatımda hiçbir şey ilerlemeyecek, yolunda da gitmeyecek. Çünkü kendimi ona ait hissediyorum. Eğer kendimden yeni bir ben yaratmak istiyorsam, bu kurban zihniyetinden çıkmak istiyorsam benim bir şeyler yapmam lazım. Bu toksitliği bitirmem lazım. Korkularıma, kaygılarıma son vermem lazım. Bir şeylerin farkına varmam lazım. Ha sen varmazsan Rabbim bir şekilde vardıracak seni zaten. Devam edelim. Evet, demek ki bu durumun dışına çıkacak. Yeni bir başlangıçla geliyor. Döngünün başına gelmiş. Döngüyle geliyor burada. Yeni şeyler yapmak istemiş hayatında ama tekrarında yine bir bilinçaltı geliyor ki karanlık düşüncelere sahip. Evet, yeniden başlatmak istiyorum. Ya da bu döngü başladıysa onun için nasıl yaparım, nasıl ederim, nasıl olur, nasıl olur da bu durumun dışına çıkarım. Ben hayatımda hiçbir şey ilerletemiyorum. Bir ileri bir geri. Hep standartlarda kalıyorum.
Yani bu bir adım ötesine gidemiyorum. Çünkü zihnim o kadar bulanık ki neyi nasıl yapacağımı bilemiyorum. Ama ne kadar direnirse dirensin, ne kadar mücadele ederse etsin biliyor ki koşulsuz teslimata geçmesi gerekiyor. Rabbine biat etmesi gerekiyor ki ondan sonra değişimler, dönüşümler başlasın. Çünkü yeni başlangıçların olabilmesi için önce kendinin gerçekten radikal bir şekilde değişmesi gerektiğinin farkında. Aile ve arkadaşlarla geldi. Demek ki kişinin en büyük engeli ailesi. Kendisi yapmak istiyor, bilinçaltına yer etmiş, yeni başlatmak istiyor ama önünde ciddi engelleri olan bir kişi yansıyor buraya. Burada aile olur, eşi olur, anası olur, babası olur. Orada olgun erkek, olgun kadın, aynı zamanda anne baba da teması taşır ama ikiz ruhları da yansıttığı için siz kendinize göre olan kısmı alın canlarım. Devam edelim. Ay kartı, kader çarkı, kupa kralı ve para kralı. Şimdi düşüncelerinde diyor ki ben onu çok seviyorum. Yani sevgim baki ama bu sevgimi eyleme dökme, gösterme kısmında benim sıkıntılarım var. Neymiş bu sıkıntıları? Para, güç, aile, örf adet, yaş farkı, o, bu. Bunlar olduğu için kişi kendi konfor alanının dışına çok çıkamadığı bir durumdan bahsediyor düşüncelerinde. Şimdi ay kartı gerçekçiliği görememe ve yanılsama vardır orada. Şimdi suya baktığı zaman sizin kedicik kendini aslan gibi zannediyor muhtemelen. Ama sevgili Rumi'nin de dediği gibi ay suda değil gökyüzündedir der. Kafanı kaldır şöyle bir gökyüzüne bak, o gökyüzü sana öyle bir darbe vurur ki neye uğradığını şaşırırsın. Burada iki ruhun arasında gidip geliyorsun. Sevgin var, duygun var ama uzaktan uzağa. Oturduğun yerden gayet güzel seviyorsun ama senin oturduğun yerden sevmen karşı taraf için çok bir şey ifade etmiyordur. Doğal olarak sizler bu noktada eylem istiyorsunuz. Madem sevgin var, madem yeniden başlatmak istiyorsun, o zaman çık buradan. Bu kararları verebilirsin, bu adımı atabilirsin, bu güç sende de var. Ama sen ne yapıyorsun? Sürekli zihnini bulandırıyorsun, sürekli kendini bir labirentin içine sokuyorsun. Bir türlü oradan çıkamıyorsun. Ha, çıkamıyor musun? O zaman Rabbim müdahale eder. Bakın kader çarkı hem yeni başlangıçlar hem de tekamül yolculuğunun başlangıcıdır. Kişi her ne kadar direnirse dirensin, her ne kadar kendi konfor alanının dışına çıkmak istemese de para, güç, işte bunlar onun önüne engel olsa da Rabbim bu engelleri kaldıracaktır ya da kişi bunun farkına varmıştır artık. Ben yeni başlatmalıyım. Ben bir şeyleri yapmam gerekiyor. Burada oturduğum yerde uzaktan uzağa onu sevmem ya da ona eylemde bulunmamam, burada bir şeylere sığınmam bana fayda getirmeyecek diyen bir düşünce yapısıyla geliyor. Peki duygularında ne varmış? Para dörtlüsü, <clears throat> Aziz, yani burada aile bariz bir şekilde yansıyor. Yani artık <laughs> değnek ası ve değnek kızı. Şimdi şöyle bir durum var duygularında. Kendimi diyor refah ve huzur içinde hissettiğim tek bir yer varsa o da onun yanı, o da onun duyguları, o da onun kalbi diyen bir kişi var burada. Fakat benim burada akıl hocam o kadar çok ki her kafadan bir ses çıkıyor ve bir anda duygu kargaşası yaşayabiliyorum. Ama biliyorum mucizeler insanın hayatına ansızın gelir. Ayrıysanız kişi başlatma, beraberseniz kişi bir şeyleri toparlayıp düzeltme. Engelleriniz varsa bu engelleri ortadan kaldırma. İletişiminiz yoksa iletişime geçme. Çünkü burada değnek kızıyla biraz toylarda ve ne yaptığını bilmeden geliş sergiliyor. Tutkusal bir yaklaşımla geliş sergiliyor olabilir. Duygu yönünde hem tutkuları hem duyguları çok fazla artışta ve bunu çok derinden hisseden biri var. Çünkü refahını, huzurunu istiyorsa önce biliyor ki değişime kendinden başlaması lazım. Sizi değiştirmek yerine tamamen kendisini değiştirmesi gerekiyor. Duygularından emin, ne olduğunu biliyor, gerçekte sevdiğini de biliyor ama iş eylem noktasında arkadaş yok burada. Peki. Olası süreç içerisindeki bir eylemi olacak mı bugün ya da bu böyle bir eylem planlamasına girdi mi? Para ikilisi, güç kartı, ölüm kartı ve para altılısı. Şimdi eylem planlamasında şöyle bir duruma geçiş yapıyor kişi. Diyor ki ben doğru bir seçim yapmam lazım. Yani burada kime haksızlık yaptım? Doğru olan ne? Doğal olarak ben bu durumda ne yapmam lazım? Dengeyi korumam lazım, eşit olmam lazım ve bir seçim yapmam lazım. Çünkü karşımda öyle bir enerji var ki çok güçlü.
Sezgileri çok kuvvetli, çok temiz bir ruh var diyor. Sizin farkınızda. Belki siz kendinizin aslında farkında olmadığınız kadar o sizin farkınızda. Çünkü güç kartındaki bu dişil enerjinin böyle şifacı bir tarafı vardır ve insanın hayatına iyi gelir. Onun o sezgileri, onun o duyguları kişiyi çok farklı bir boyuta götürür. Ölüm kartı bitiş ve başlangıçtır. Yani şunu diyebilirsiniz ya, bizden artık olmaz. Artık bu ilişki hiçbir tarafa gitmez. Ben onun da çok böyle sağlam adımlar atacağına inanmıyorum, değişeceğine inanmıyorum dediğiniz noktada yanılırsınız. Çünkü ölüm kartında dediğim gibi yeni bir başlangıç, artık kötüyü bırakıp yeni ve güzel şeylere adım atmak vardır. Ve doğal olarak kişi buradaki enerjiye haksızlık yaptığını biliyor. Durumu dengelemesi gerektiğini ve doğru bir seçim yapması gerektiğini o kadar iyi biliyor ki, çünkü burada yanına gelen para altılısı diyor ki artık bu hakkı size vermek zorunda. Maddi manevi sizden her ne aldıysa size bu hakkı teslim etmek zorunda. Eğer bu hakları teslim etmezse alma verme dengesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Almak ve vermek sürekli sizden aldı. Duygunuzu aldı, kalbinizi çaldı, emeğinizi aldı, paranızı aldı. Sizden götürdüğüne her ne varsa bunu size vermek zorunda. Bu bir haktır. Ve kişi eylem noktasında hani bir harekete geçeyim, bir şeyler yapayım diye düşünüp olası süreçte bunu yapma planlaması içine giriyor. Yani bu hemen bugünden yarına olabilecek bir durum mu? Tabii ki değil. Rabbim bilir. Belki şu açılımı izledikten sonra bile değişebilir. Çünkü burada bir değnek ası var duygu kısmında gelen ve değnek asında mucizeler insanın hayatına ansızın gelir. Ve böyle şaşırırsınız. Bir anda ne oluyor ya, nasıl oldu, biz ne ara bu boyuta geldik dediğiniz durumlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden her şeyin başı inanmaktan geçer canlarım. Hakkınız varsa ve hakkınızı istiyorsanız Yaradanınıza havale edeceksiniz. Hani diyoruz ya, kimse yaşattığını yaşamadan bu dünyadan gidemiyor. Mutlaka bunların bir bedeli olacak. Burada ağlattın, duygularını gizledin, bir anda işte duygunun en güzelini yaşattın. Ona öyle bir hayat verdin ki böyle aşk sarhoşu etmiştir sizi ama sonra ne olduysa bir anda kendini geri çekip bütün sevgisini, bütün duygusunu sizden saklayan, tamamen paraya, güce, işte aileye, kendi örf ve adetlerine, çoluğuna, çocuğuna tamamen yön değiştiren biri haline dönüşüyorsun.
Şimdi burada bir haksızlık var. Neysen o olarak gözükeceksin. Eğer olduğunun dışında farklı biri olarak yansıyıp birini kandırıp onun günahına girip onun duygularını çaldığın zaman en büyük kul hakkına giriyorsun zaten. Doğal olarak sen bu hakkı vermek zorundasın. Bu hakkı vermezsen Rabbim yardımcın olsun diyesim geliyor yani burada canlar. Yani kişi çünkü burada ana erkek, ana baba ve ikiz ruhla gelmişti hatırlarsanız. Burada ne yapması gerektiğini biliyor. Durumu toksik bir hale getirdiğinin de farkında ve bunu görebilmesi için demek ki daha çok badire, yani burada bir karmaya dönüşen bir durum olduğunda bunu da sonlandırması gerektiğini biliyor ve burada deste enerjisinde yaratıcı bir girişimle geliyor. Yani yapması gerekenlerin farkında. Bir tarafı da diyor ki onu çok kıskanıyorum. Sürekli takip ediyorum, bakıyorum ve burada bilinç altında aile ağacıyla geliyor. Demek ki kişinin ailesiyle ilgili kültürel farklılıklar olabilir, farklı değerler, inançlar, gelenekler, bir sürü şey var. Yani burada bilinç altında hani ben o durumun dışına çıkamam, işte çıkarsam para kaybederim, babam parayı keser ya da ben işte evliyimdir, iş ortaklığı, bütün işimin şeyi eşimin üzerinedir. Ben bu durumun dışına çıkamam diyerek kendini oraya hapsediyorsun ve burada derin bilinç altında tarafsızlıkla geliyor. Yani bir taraf olmayacaksın. Doğruyu seçmen gerekiyor. Dediğim gibi net olan bir şey varsa olgun erkekle geliyor. Burada aile ciddi anlamda kişinin hayatına etken rol oynuyor. Bu dediğim gibi anası, babası, eşi, kendi arkadaş çevresi, siz kendinize göre alın. Onu engelleyen üçüncü bir kişi engeli varsa bu da olabilir burada. Yani bugünkü enerjilerinde kişi çok da sağlıklı bir şekilde gelmiyor ama umarım bir şeylerin farkına varacaktır ki tekamül yolculuğu kader çarkıyla beraber diğer yarısına yaptığı bir haksızlık varsa bu hakkı vermek zorunda bu kişi. Bunu telafi etmek zorundadır. Evet canlarım, <laughs> günde 3 tane video çekeceğim sözünü vermiştim biliyorum. Elimden geleni yapıyorum. Bugünkü açılımınız da böyle geldi. Hepinize en güzeline emanet ediyorum. Yolunuza ışık olsun, şifa olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.